Karanlık bir odada oturduğunuzu hayal edin. Pencereden yalnızca hafif bir esinti sızıyor ve gece yarısının soğuğu teninizi ürpertiyor. Yukarıya, yıldızlarla dolu gökyüzüne bakıyorsunuz ve aniden zihninizde sessiz bir soru beliriyor: ruh gerçekten var mı? Eğer varsa, son nefes bedenden ayrıldığında nereye akarız? Yeni biçimlerde yeniden doğuş mu yoksa uçsuz bucaksız kozmostaki yıldızlar gibi sessizce boşluğa mı karışırız? Eğer ruh yoksa, şu anda eylemlerinizi yönlendiren nedir? Yalnızca kırılgan bir bedensel kabuğun içinde gizlenen biyolojik beyin mi? Ancak bilim, bedenin kontrol edebileceğiniz kısımlarının son derece sınırlı olduğunu göstermiştir. Etkinliklerin %90'dan fazlası bilinçsizce gerçekleşir, kalp atışı bir uçurumdaki davul gibi ritmik yankılanır, solunum bir kıyıdaki dalgalar gibi okşar, hepsi bilinçaltının karanlığında akar gider. Dolayısıyla, o övündüğünüz ben gerçekten siz misiniz? Yoksa gerçekliği örten bir sis gibi bir yanılsama mı? Bu yolculukta size rehberlik edeceğim, tıpkı bir kamp ateşinin yanında hikayeler paylaşan bir yoldaş gibi, alevlerin titreşiminde ruhun gölgeli köşelerini aydınlatarak. Bilimsel deneyler aracılığıyla keşfedeceğiz, ürpertici gerçek öykülerle karşılaşacağız ve nihayetinde genişleyen evrene doğru yol alacağız. Orada dünya yalnızca yalnız bir toz zerresi. Bu sizi korkutmak için değil, merak uyandırmak için kendiniz hakkında, yaşamın gizemleri hakkında ve evrenin zamanın nabzında fısıldadığı sırlar hakkında merak. Her sabah gözlerinizi açtığınız andan başlayalım. O anda tanıdık bir his yükselir, ben kendimim, bu bedende yaşıyorum ve çevredeki dünya gerçek. Ancak bu kesinlik doğuştan gelen bir içgüdü değil. Beynin karmaşık bir yanılsamasıdır, tıpkı bir sanatçının gerçekliği bulanık fırça darbeleriyle resmetmesi gibi. Gerçek dünyayı hiçbir zaman doğrudan algılamadınız, yalnızca kendi tarzınızda düzenlediniz. Bundan şüphe mi duyuyorsunuz? Bir kabusu hatırlayın, görünmez gölgeler arasında kaçarken kalp gök gürültüsü gibi atar. Ya da sarhoşlukta, duvarlar okyanus girdapları gibi döner. Hatta başa şiddetli bir darbe bile halüsinasyonlara yol açabilir, bulanık figürler yanınızdan geçer gider. Bunlar, beynin düzenleme sisteminin arızalandığı anlardır, gerçekliğin duvarlarını çatlatarak, ben-in kırılganlığını ortaya koyar. Peki, bu ben yanılsaması ne zaman tamamen çöker? Onlarca yıl geriye giderek, bilim insanları eşliğinde beynin sırlarının derinliklerine ineriz.
1930'lar ve 1940'larda, öncü nörocerrah Wilder Penfield, epilepsi hastaları üzerindeki deneylerle tıp dünyasını şaşırtmıştır. Ameliyatlar sırasında elektrotlar kullanarak beynin işlevsel bölgelerini incelemiş, kritik alanlara zarar vermemeyi amaçlamıştır. Bir gün, temporal lob korteksini uyarırken hasta haykırmış, "Arkamda biri duruyor." Ameliyathane doktorlar ve hemşireler dışında boştu, her şey kameralar tarafından kaydedilmişti. Ancak hasta, o varlığın mevcudiyetine gözleri ve kulaklarıyla iletilen bilgilerden daha fazla inanmıştı. Penfield duraklamış. Yaklaşık 1,4 kilogram ağırlığındaki bu gri nöral hücre yığını, nasıl başka birini icat edebilirdi? Bu soru bilim insanlarını onlarca yıl meşgul etmiştir. Bugün, benzer beyin bölgelerini uyarmak o ürpertici deneyimi yeniden yaratabilir, tam yalnızlıkta bile, yakınlarda gizlenen bir varlık hissedilir. Son gelişmeler, 2025'te Brain Stimulation dergisinde yayımlanan bir çalışmada detaylandırıldığı üzere, Penfield'in çalışmalarını temel alarak invaziv olmayan teknikler gibi transkraniyal manyetik stimülasyonu içermekte. Sağlıklı gönüllülerde bu etkilerin daha güvenli şekilde tekrarlanmasını sağlamaktadır. Dahası, 2025'te bağımsız görüntüleme merkezlerinde gerçekleştirilen elektrot stimülasyonu sırasında sıcaklık ölçümleri üzerine araştırmalar, radyofrekans ısınma faktörlerini rafine ederek temporal lob yanıtlarının daha hassas ve etik keşfini sağlamıştır. Ancak bilim burada durmamıştır. İçinde elektromanyetik bobinlerle kaplı bir motosiklet kaskına benzeyen bir cihaz hayal edin. 1980'lerde nörobilimci Michael Persinger tarafından tasarlanan Tanrı Kaskı'dır. Prosedür basittir, katılımcılar karanlık bir odada izole edilir, kaskı takar ve temporal loblara zayıf manyetik alanlar uygulanır. Sonuçlar birçok kişiyi rahatsız etmiştir, bazıları görünmez bir varlık hisseder, diğerleri kahkaha ve gözyaşları arasında derin bir mutluluk yaşar, hatta felsefi yaşam meseleleri üzerine tanrısal varlıklarla diyalog kurduklarını iddia eder. Persinger, temporal lobların yalnızca bellek ve duyguyu yönetmediğini, aynı zamanda ben ile öteki arasındaki sınırları çizdiğini fark etmiştir. Onlar, kendiliği koruyan bir güvenlik duvarı gibi işler. Manyetik alanlar müdahale ettiğinde sınırlar çöker ve beyin açıklanamayan boşlukları doldurmak için başka birini yaratır. Ancak cihazın sınırlılığı sonuçların değişkenliğinde yatar, bazen belirir, bazen belirmez. Persinger ve sonraki araştırmacılar, temporal lob hassasiyeti yüksek bireylerin ruhsal fenomenlere daha yatkın olduğunu göstermiş, tıpkı fırtına öncesi kaygı gibi.
Geçmiş deneyimler de rol oynar, çocukluktan beri anormal olaylar tanrısal müdahaleler olarak yorumlanmışsa, beyin bu açıklamalara varsayılan olarak döner. Aksine, gerçekçiler, beynim arızalanıyor, diyebilir. Buna rağmen bilim topluluğu bunu plasebo etkisi veya psikolojik telkin olarak eleştirmiş, bazı tekrar çalışmalarında tutarlı sonuçlar alınamamıştır. 2025'te gelişmiş manyetik alan teknolojileri kullanan bir araştırma, temporal lob hassasiyetini nörotransmitter reseptörlerini düzenleyen gen varyasyonları gibi genetik faktörlere bağlamış. Bu deneyimlerin biyolojik temellerini daha da güçlendirerek mistik algılara kalıtsal yatkınlıkları önermektedir. Daha derine inerek beynin labirentinde kaybolalım. Beyin benliği nasıl yaratır? Ve eğer ben bedenden ayrılıp dolaşabiliyorsa, ne olur? 2002'de Olaf Blank'ın şaşırtıcı deneyi bizi ileriye taşımıştır. Epilepsi ameliyatı sırasında, kulak arkasında yaklaşık 2 cm üstte yer alan temporoparietal kavşağa yanlışlıkla bir elektrot yerleştirmiş. Zayıf bir akım aktığında hasta beyan etmiş, uçuyorum ve kendi bedenime yukarıdan bakıyorum. Ameliyathanedeki cerrahları, hemşireleri ve makineleri canlı bir şekilde tarif etmiş. Blanke hayret etmiştir. Akım aktifken ruh ayrılır gibi olmuş, pasifken geri dönmüş, tıpkı bir lambayı açıp kapamak gibi basit. Hasta, hissin gerçeklikten daha gerçek olduğunu iddia etmiştir. Bedende yaşamayı sorgulanamaz bir gerçek olarak görürüz, ancak deney bunun yalnızca beyin tarafından yüklenen bir program olduğunu kanıtlar, birkaç milivolt akımla yeniden yazılabilir. Blanke, temporoparietal kavşağın beynin küresel konumlandırma sistemi olarak hizmet ettiğini fark etmiştir, görsel, dokunsal ve işitsel girdileri entegre ederek bedenin konumunu haritalar. Sistem arızalandığında ben biçimsizce sürüklenir. İstatistikler, nüfusun %5 ila 10'unun en az bir beden dışı deneyim yaşadığını gösterir, genellikle aşırı yorgunluk, derin korku veya yarı uyku hallerinde beynin konumlandırma sisteminin ciddi şekilde arızalandığı zamanlarda. Blanke sonuca varmıştır, beden dışı deneyim anormal değildir, her gün bedende demirlenmiş hissetmek gerçek tuhaflıktır. Düşünün, bilinciniz neden bu ete sabitlenmiş? Bu tesadüf değil, beynin her an emek vererek sürdürdüğü bir yanılsama. 2025'te fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme kullanan bir takip çalışması, temporoparietal kavşağın meditasyon ve sanal gerçeklik simülasyonları sırasında benzer mekanizmaları aktive ettiğini doğrulamış.
Beden dışı deneyimlerin bilimsel açıklamasını psilosibin gibi psikedelik maddelerce modüle edilen durumları kapsayacak şekilde genişletmiş, bu bölgedeki etkili bağlanırlığı değiştirerek beden dışılık hissini artırmıştır. Ayrılık öyküsünü sonlandırarak daha tuhaf bir şeye dönelim, bilinç yalnızca yükselmekte kalmayıp kendini parçalara ayırır. Tek bir zihinde iki bağımsız ben. 1960'larda Roger Sperry, ağır epilepsi hastalarında beyin yarıkürelerini bağlayan korpus kallozumu kesmiştir. Ameliyat başarılı olmuş, nöbetleri ortadan kaldırmış ancak yan etkiler ortaya çıkmıştır. Tek bedende iki özerk bilinç doğmuştur. Örneğin, sağ el bir daire çizerken sol el aynı anda bir kare çizer, çatışma olmadan. Rüyalar sorulduğunda sol yarıküre, dil yöneten, ressam diye yanıt verirken sağ, sözel olmayan, el ile yarış pilotu yazmıştır. Bu keşif bilim dünyasını sarsmıştır. Eğer bilinç bu kadar kolay bölünüyorsa, birleşik ben yalnızca bir şaka. Sonraki yaşamları tuhaftı, bir el diğerini tokatlar, biri düğmeleri ilikler, diğeri çözer, biri su bardağını kaldırır, diğeri fırlatır. En ilgi çekici olarak, sol yarıküre sağın eylemlerini sürekli rasyonalize eder, sağ bir elma kapar, sol, elma yemek istiyorum der. Beyin, sahte bir tutarlılığı korumak için kendini kandırır. 2025'te Exciplitaren hastalarının geri bakışlı analizi, bilincin modüler doğasını aydınlatmış, yapay zekada çoklu bilinç sistemlerinin geliştirilmesine ilham vererek bağımsız modüllerin simüle edilmiş ortamlarda işbirliği yapabileceğini veya çatışabileceğini yansıtmış. Minimal fiber bağlantılarıyla bile insan nöral dayanıklılığını taklit etmiştir. Şimdi sorabilirsiniz, eğer bilinç yükselebilir ve bölünebilirse, güçlü bir maddeyle örneklenince ne olur? Dimetiltriptamin ruh molekülü. Bedenlerimiz eser miktarda üretir, ancak dışarıdan almak yasa dışıdır ve kalıcı zarar verebilir. Araştırma açısından dimetiltriptamin benzersizdir. Solunduğunda başka bir boyuta fırlatılır, renkler ve geometrik şekillerle iletişim kuran varlıklarla dolu. En ürpertici olarak, farklı bireyler kültürden bağımsız aynı varlıkları görür, makine elfleri olarak adlandırılır. 1990'larda Rick Strassman ilk kontrollü deneyleri yürütmüştür. Gönüllüler tünellerden çekildiklerini, kristal varlıklarla sohbet ettiklerini ve kozmosla birleşmeyi tarif etmiştir. Beyin görüntüleme, dimetiltriptaminin düzenli beyin bölgelerini bozduğunu, benliği üreten varsayılan mod ağını baskıladığını, görsel, işitsel ve bellek alanlarını çılgınca bağladığını gösterir. Güvenlik duvarı çöker, filtrelenmiş bilgi sel olur.
Daha tuhaf bir 2021 deneyi, dimetiltriptamin kullanıcılarına lazer girişim desenleri sunmuş, birçok aynı gerçeklik kodlarını tarif etmiştir, tekrar eden semboller. Eğer yalnızca halüsinasyon olsa, neden aynı şeyi yaratsın? Dimetiltriptamin beyni gizli frekanslara mı ayarlar? Bu hipotezik kalır. 2023'ten 2025'e kadar Deni Nemu gibi araştırmacıların önderliğindeki son çalışmalar, dimetiltriptamin ile lazer araştırmalarını birleştirerek gerçeklik kodu fenomenini, beynin varoluşun daha derin yapılarına erişim aracı olarak önermektedir. Ek bir 2025 çalışması, solunan dimetiltriptaminin nöral plastisiteyi teşvik ederek tedavi dirençli depresyon için hızlı ve kalıcı rahatlama sağladığını, hatta inme sonrası iyileşmede potansiyel göstererek nörogenez ve sinaptik yeniden modellemeyi artırdığını, bir hesaplama sistemini yeniden başlatmaya benzer şekilde kanıtlamıştır. 2025 klinik denemeleri, zihinsel sağlıkta uygulamasını genişletmiş, beyin devrelerini sıfırlayarak uzun vadeli uyumsal değişiklikleri teşvik etmiştir. Şimdi yakın ölüm deneyimlerine dönelim. Bu küresel bir fenomendir, benzer bir senaryo izler, bedenden yükselmek, ışık tünelinden geçmek, sevgi dolu varlıklarla karşılaşmak ve yaşam vahiyleri almak. Klasik bir vaka, 1991'de Pam Reynolds yüksek riskli beyin ameliyatı geçirmiş, kanı boşaltılmış, beden sıcaklığı 15 santigrat dereceye düşürülmüş, kalp durdurulmuş. Tıbben ölmüştü. Gözleri bantlanmış, kulakları gürültü çıkaran cihazlarla tıkanmış, beyin dalgaları düzleşmiş. Ancak uyanınca prosedürü tam tarif etmiş, kemik testeresi elektrikli diş fırçasına benzer, cerrahların konuşmaları, Hotel California çalınması ve femoral arterin çok küçük olması nedeniyle plan değişikti. Doktorlar bu detayların profesyonel olmayanlarca bilinmediğini doğrulamış. Anita Moorjani terminal kanserden kurtulmuş, ışıltılı varlıklarla karşılaşmış, dönüşünün onu iyileştireceğini söylemişler, haftalar sonra tümörler kaybolmuş. Tıp bunu açıklayamaz. Hollandalı kardiyolog Pim van Lommel, 344 kalp durması kurtulanını incelemiş, %18 yakın ölüm deneyimi rapor etmiş, tutarlı şekilde diğer odalardan öyküler veya öğrenilmemiş dillerde bilgi anlatmış. Tartışmalar sürer, bilim bunu oksijen yoksunluğu veya dimetiltriptamin salınımının tetiklediği halüsinasyonlara bağlar, din, ruhun ayrıldığına kanıt olarak görür. Tibet Budizmindeki Bardo veya Mısır Ölüler kitabı modern yakın ölüm deneyimlerini yansıtan tünelleri betimler tesadüf mü?
2023'ten 2026'ya uzanan Avare 2 çalışması, ölümde artan beyin aktivitesini ortaya koymuş, bilincin yoğunlaşabileceğini önermektedir. Ek bir 2025 çalışması, yakın ölüm deneyimlerini lucid rüya, önceden bilici rüyalar ve beden dışı rüyalar gibi anormal rüya fenomenleriyle bağlamış, kurtulanlar için destek danışmanlıklarını önermektedir. Elektroensefalografi kullanan 2025 araştırmacıları, yakın ölüm sırasında derin meditasyona benzer beyin dalga paternleri keşfetmiş, aşırı koşullar altında bilincin genişleyebileceğini, potansiyel olarak yerel olmayan bilgiye erişebileceğini ima etmiştir. Sonunda çekirdek soruya varırız, bilinç beyinsiz var olabilir mi? Aşırı bir bakış, bilinç, yerçekimi gibi temel bir kozmik özelliktir. Beyin bilinci üretmez, alır tıpkı bir radyonun dalgaları yakalaması gibi. Roger Penrose ve Stuart Hameroff'un oranlı nesnel azaltım teorisi, bilincin beyin mikrotübüllerindeki kuantum titreşimlerden doğduğunu, bedensel dışta var olabileceğini öne sürer. 2025 güncellemeleri bu teoriyi bilinç karmaşıklık endeksleriyle ilişkilendirir, kuantum hesaplamanın bilincin klasik olmayan özelliklerini aydınlattığı yerlerde, teori öngörüleriyle uyumlu süper iletken kuantum bilgisayarlarında dalga fonksiyonu çöküşünün kanıtları tarafından desteklenir. Panpsişizm, bilincin her yerde olduğunu, temel parçacıklardan kozmosa kadar yayıldığını iddia eder. 2025 gelişmeleri, protopanpsişizmi önerir, bilincin maddenin içsel özelliği olarak tartışıldığı, kuantum panprotopsişizm köprüleyerek deneyimsel öncüllerin gerçekliğin temelini oluşturduğunu. Giulio Tononi'nin entegre bilgi teorisi, bilinci entegre bilgi olarak modeller, herhangi bir sisteme uygulanabilir. 2025 yinelemesi olan entegre bilgi teorisi 4.0, bilincin geometrik yapısını vurgular, beyin dışı sistemlerin hatta kuantum olanların onu barındırabileceğini, evrensel ölçeklere uzanarak kozmik yapılarda bilincin var olabileceğini ima eder. Deneylerden fenomenlere, bilinç yükselir, bölünür ve beyin durduğunda bile sürer ben, in daha büyük bilincin bir parçası olduğuna kanıt. Özünüz kozmostan üstündür. Ancak o kozmos ne kadar geniş? Eğer dünya uzak bir vahşi doğaysa, koordinatlarımız tam olarak nerede? Evden başlayın, dünya, çapı yaklaşık 12.742 kilometre, tüm yaşamınızın tek yeri, gözlemlenen tek yaşam ve uygarlık beşiği.
Dünya-Ay sistemi, Ay 384.400 km uzakta, eksen eğimini stabilize ederek iklim kaosunu önler. Güneş sistemi, Merkür'den Mars'a, asteroid kuşağı, 0.39 ila 1.52 astronomik birim arasında. Heliosfer, Güneş rüzgarı balonu, yarıçapı 120 ila 160 astronomik birim. 2012'de Voyager 1 yıldızlar arası uzaya geçti. Oort bulutu, küresel kabuk, yarıçapı bir ışık yılı, trilyonlarca buzlu cisim barındırır, Güneşin çekim sınırı. Yerel yıldızlar arası bulut, Güneş sistemi 44.000 yıl önce girdi, çapı 30 ışık yılı, çoğunlukla nötr hidrojen. Yerel kabarcık, sıcak plazma boşluğu, genişliği 1000 ışık yılı, geçmiş süpernovaların kalıntısı. Gould kuşağı, genç yıldız halkası, çapı 3000 ışık yılı, yaklaşık 1 milyon mavi yıldız kapsar. Orion kolu, Güneş sisteminin sarmal kolu, uzunluğu 25.000 ışık yılından fazla Samanyolu'nun dış kenarı, istikrarlı ve süpernovalar ile gama ışını patlamalarından kaçar. Samanyolu, çapı 100.000 ışık yılı, 2 ila 400 milyar yıldız, merkezinde 4 milyon güneş kütleli süper kütleli kara delik Sagittarius A. Samanyolu'nun tam biçimini hiç görmedik, yalnızca gece göğünde soluk gümüş bir bant. Yerel grup, Samanyolu, Andromeda, üçgen, çapı 10 milyon ışık yılı. Virgo süperkümesi, 100 galaksi grubu, çapı 110 milyon ışık yılı, 10 binlerce Samanyolu. Laniakea süperkümesi, 100 bin galaksi, genişliği 520 milyon ışık yılı. Perseus balık süperküme kompleksi, devasa filament, uzunluğu 1 milyar ışık yılı. Gözlemlenebilir evren, çapı 93 milyar ışık yılı, 2 trilyon galaksi. Burada Samanyolu toz zerresi değil, dünya kozmik gürültüdeki kuantum titreşimi. 2024'ten 2026'ya kadar çalışmalar, evrenin asimetrik olabileceğini gösterir. Madde dipolü öngörüleri aşar, standart modeli sorgular. Bu kozmik dipol anomalisi, kozmik homojen olmayışı önerir, konumumuzu vurgular yerel buluttan Oort bulutuna, Gould kuşağından Orion koluna, Samanyolu'ndan yerel grupa, Virgo süperkümesinden Laniakea'ya, Perseus balık kompleksine, gözlemlenebilir evrene. Neden burada, bilincin filizlenmesi için mükemmel. Oranlı nesnel azaltım ve ilgili teorilerde olduğu gibi, bilinç kuantalarda doğabilir, ölüm sonrası diğer evrenlere aktarılır. Sosyal medyada Pim Van Lommel gibi bilim insanları yakın ölüm deneyimlerini beyin dışı bilincin kanıtı olarak tartışır, dünyanın konumu yalnızlığımızı ama nadirliğimizi vurgular.
2025 kozmolojik keşfi, galaksilerin senkronize döndüğü dev kozmik filamentleri ortaya koymuş, evrensel yapıda gizli düzenli paternleri ima ederek daha büyük kozmik zeka spekülasyonlarını körüklemiştir. Dahası, 2024'te James Webb Uzay Teleskobu en uzun kara delik vetini tespit etmiş, 23 milyon ışık yılı uzanan, kozmostaki gizli güçlü kuvvetleri hatırlatmıştır. Başka bir bulgu, Gaia uydusuyla antik ağır kara delikler, erken evren oluşumunun beklenenden hızlı olduğunu ima eder. Bu gelişmeler evrenin gizemini derinleştirir, merakı kışkırtır. Eğer bilinç kozmik temel ise, ruhlarımız bu geniş yapılarda mı yankılanır? Deneylerden kozmosa, sonuç, gerçeklik beyin tarafından düzenlenen bir yanılsama mı kolayca çöker. Bilinç kozmik temel olabilir. Ölüm yalnızca bir sunucu değişikliği. Ancak bu dağınık parçalardan akıl yürütme. İnsanlığın bilinç kavrayışı buzdağının ucu. Şu anda dinliyorsunuz. Ama eğer ben beyin tarafından uydurulmuş bir öyküyse, kim dinliyor? Gerçek özünüz nerede gizli? Derin düşünün, merak sizi yönlendirsin, bu gizemli evrende yanıtlar içinizde olabilir. Son olarak, bu yolculukta bahsedilen bilim insanları ve araştırmacılara derin şükranlarımı sunun, kolektif çabalarına. Wilder Penfield, Michael Persinger, Olaf Blanke, Roger Sperry, Rick Strassman, Danny Nemu, Pam Reynolds, Anita Moorjani, Pim Van Lommel, Roger Penrose, Stuart Hameroff, Giulio Tononi ve Avare 2 araştırma ekibi hepsi özverileri, ısrarlı keşifleri ve bilgi ile topluma sessiz katkıları için içten saygıyı hak eder. Çalışmaları insan anlayışını genişletir, kozmik gizemleri aydınlatan fenerler olur.